UEFA Konferans Ligi ikinci eleme turunda Bulgaristan ekibi Cherno More'ye konuk olan İstanbul Başakşehir, iki bin yirmi beş ila yirmi altı sezonunun ilk maçına çıktı. İstanbul Başakşehir, UEFA Konferans Ligi ikinci eleme turu ilk maçında Bulgaristan ekibi Cherno More'yi deplasmanda bir ila sıfır mağlup etti. elli ikinci dakikada Başakşehir öne geçti. Brnic'in soldan ortasında da Costa'nın kafasıyla dokunduğu top, Ömer Ali Şahiner'in önünde kaldı. Ömer Ali'nin ceza sahasında soluna çektikten sonra yerden yaptığı vuruşta meşin yuvarlak filelerle buluştu, sıfır ila bir. Teknik direktörü Çağdaş Atan, Huvepharma Arena'da oynanan müsabakada turuncu lacivertli takımı dört ila üç eksi üç dizilişiyle sahaya sürdü. Kalede Muhammed Şengezer'i görevlendiren Atan, savunmanın sağında Onur Bulut, ortasında Leo Duarte ile Ousseynou Ba ve solunda Christopher Operi'yi görevlendirdi. Orta sahada Berat Özdemir, Miguel Crespo ve kaptan Ömer Ali Şahiner'e şans veren kırk beş yaşındaki teknik adam, sağ kanatta Yusuf Sarı, solda Ivan Brnic ve ileri uçta Nuno da Costa'yı tercih etti. Başakşehir'in yedek kulübesinde ise Volkan Babacan, Deniz Dilmen, Onur Ergün, Olivier Kemen, Davie Selke, Eldor Shomurodov, Hamza Güreler, Ömer Faruk Beyaz, Umut Güneş, Deniz Türüç, Yağız Dilek ve Festy Ebosele yer aldı. Yeni transferlerden Onur ve Da Costa ilk on birde, İstanbul Başakşehir'de yeni transferlerden Onur Bulut ve Nuno da Costa, turuncu lacivertli takımda ilk maçına çıktı. Teknik direktör Çağdaş Atan, Cherno More ile oynanan yeni sezonun ilk müsabakasında Onur ve Da Costa'yı ilk on birde görevlendirdi. Turuncu lacivertlilerin yeni sezon öncesinde kadrosuna kattığı oyunculardan Shomurodov ile Selke ise yedekler arasında yer aldı. Başakşehir'de Jerome Opoku da sakatlığı nedeniyle kadroya dahil edilmedi. C H E R N O M O R E N I N başında tanıdık isim, Bulgaristan temsilcisi Cherno More'nin teknik direktörü İlyan İliev, futbolculuk kariyerinde Türkiye'de forma giydi. Aynı zamanda Bulgaristan Milli Futbol Takımı'nın teknik direktörlüğünü de üstlenen İliev, bin dokuz yüz doksan üç ila doksan dört sezonunda Altay, bin dokuz yüz doksan sekizde ise Bursaspor'da forma giydi.